Sekizinci asıl. Cenab-ı Hakim-i Mutlak, şu dar tecrübe ve meydan-ı imtihanda çok mühim şeyleri kesretli eşya içinde saklıyor. O saklamakla çok hikmetler, çok maslahatlar bağlıdır. Mesela Leyle-i Kadri umum Ramazan'da, saat-ı icabe-i duayı Cuma gününde, makbul velisini insanlar içinde, eceli ömür içinde ve kıyametin vaktini ömrü dünya içinde saklamış. Zira eceli insan muayyen olsa, yarı ömrüne kadar gafleti mutlaka, yarıdan sonra dar ağacına adım adım gitmek gibi bir dehşet verecek. Halbuki ahiret ve dünya müvazenesini muhafaza etmek ve her vakit havf-ı reca ortasında bulunmak maslahatı iktiza eder ki her dakika hem ölmek hem yaşamak mümkün olsun. Şu halde müphem tarzdaki yirmi sene müphem bir ömür, bin sene muayyen bir ömre müreccahtır. İşte kıyamet dahi şu insanı ekber olan dünyanın ecelidir. Eğer vakti taayyün etseydi, bütün kurun-u ula ve vusta gaflet-i mutlakaya dalacak idiler ve kurun-u uhra dehşette kalacaktı. İnsan nasıl hayatı şahsiyesiyle hanesinin ve köyünün bekasıyla alakadardır, öyle de hayat-ı içtimaiye ve nev'iyesiyle küre-i arzın ve dünyanın yaşamasıyla alakadardır. Kuran, "İktarabetis sa'a" der. Kıyamet yakındır ferman ediyor. Bin bu kadar sene geçtikten sonra gelmemesi, yakınlığına halel vermez. Zira kıyamet, dünyanın ecelidir. Dünyanın ömrüne nispeten bin veya iki bin sene, bir seneye nispetle bir iki gün veya bir iki dakika gibidir. Saat-i kıyamet yalnız insaniyetin eceli değil ki, onun ömrüne nispet edilip bait görülsün. İşte bunun içindir ki, Hakim-i Mutlak, kıyameti mugayyebat-ı hamseden olarak ilminde saklıyor. İşte bu ibham sırrındandır ki her asır, hatta asr-ı hakikat bin olan asr-ı saadet dahi daima kıyametten korkmuşlar. Hatta bazıları şeraiti hemen hemen çıkmış demişler. İşte bu hakikati bilmeyen insafsız insanlar derler ki, ahiretin tafsilatını ders alan müteyakkız kalpli, keskin nazarlı olan sahabelerin fikirleri, niçin bin sene hakikattan uzak olarak fikirleri düşmüş gibi, istikbal-i dünyevide bin dört yüz sene sonra gelecek bir hakikati, asırlarında karib zannetmişler.
El cevap. Çünkü sahabeler feyzi sohbet-i nübüvvetten herkesten ziyade dar-ı ahireti düşünerek, dünyanın fenasını bilerek, kıyametin ibham-ı vaktindeki hikmet-i ilahiyeyi anlayarak, eceli şahsi gibi dünyanın eceline karşı dahi daima muntazır bir vaziyet alarak, ahiretlerine ciddi çalışmışlar. Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam, kıyameti bekleyiniz, intizar ediniz tekrar etmesi, şu hikmetten ileri gelmiş bir irşad-ı nebevidir. Yoksa vuku muayyene dair bir vahyin hükmüyle değildir ki, hakikattan uzak olsun. İllet ayrıdır, hikmet ayrıdır. İşte Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ın bu nevi sözleri hikmet-i ibhamdan ileri geliyor. Hem şu sırdandır ki, Mehdi, Süfyan gibi ahir zamanda gelecek eşhasları çok zaman evvel, hatta tabi'in zamanında onları beklemişler. Yetişmek emelinde bulunmuşlar. Hatta bazı ehli velayet, onlar geçmiş demişler. İşte bu da kıyamet gibi hikmet-i ilahiye iktiza eder ki, vakitleri taayyün etmesin. Çünkü her zaman, her asır, kuvve-i maneviyenin takviyesine medar olacak ve yeisten kurtaracak Mehdi manasına muhtaçtır. Bu manada her asrın bir hissesi bulunmak lazımdır. Hem gaflet içinde fenalara uymamak ve lakaytlıkta nefsin dizginini bırakmamak için nifakın başına geçecek müthiş şahıslardan her asır çekinmeli ve korkmalı. Eğer tayin edilseydi, maslahat-ı irşad-ı umumi zayi olurdu. Şimdi Mehdi gibi eşhasın hakkındaki rivayatın ihtilafatı ve sırrı şudur ki, ehadisi tefsir edenler, metni ahadisi tefsirlerine ve istinbatlarına tatbik etmişler. Mesela merkez-i saltanat o vakit Şam'da veya Medine'de olduğundan, vukuat-ı Mehdiye veya Süfyaniye'yi merkez-i saltanat civarında olan Basra, Küfe, Şam gibi yerlerde tasavvur ederek öyle tefsir etmişler. Hem de o eşhasın şahs-ı manevisine veya temsil ettikleri cemaate ait asar-ı azimeyi o eşhasın zatlarında tasavvur ederek öyle tefsir etmişler ki, o eşhas-ı harika çıktıkları vakit bütün halk onları tanıyacak gibi bir şekil vermişler. Halbuki demiştik, bu dünya tecrübe meydanıdır. Akla kapı açılır fakat ihtiyarı elinden alınmaz. Öyleyse o eşhas, hatta o müthiş deccal dahi çıktığı zaman çokları, hatta kendisi de bidayeten deccal olduğunu bilmez. Belki nur-u imanın dikkatiyle o eşhas ahir zaman tanınabilir. Alameti kıyametten olan Deccal hakkında hadis-i şerifte, birinci günü bir sene, ikinci günü bir ay, üçüncü günü bir hafta, dördüncü günü eyyam-ı saire gibidir. Çıktığı zaman dünya işitir, kırk günde dünyayı gezer, rivayet ediliyor.
İnsafsız insanlar bu rivayete muhal demişler. Haşa, şu rivayetin inkar ve iptaline gitmişler. Halbuki vel ilmu indallah hakikati şu olmak gerektir ki, alem-i küfrün en kesafetlisi olan şimalde tabiiyyunun fikir küfrisinden süzülen bir cereyanı azimin başına geçecek ve uluhiyeti inkar edecek bir şahsın şimal tarafından çıkmasına işaret ve şu işaret içinde bir remzi hikmet vardır ki, Kutbu Şimaliye yakın dairede bütün sene bir gece bir gündüzdür. Altı ay gece, altı ay gündüzdür. Deccal'ın bir günü bir senedir, o daire yakınında zuhuruna işarettir. İkinci günü bir aydır demekten murat, şimalden bu tarafa geldikçe bazen olur, yazın bir ayında güneş gurub etmez. Şu dahi, Deccal şimalden çıkıp alemi medeniyet tarafına tecavüzüne işarettir. Günü Deccal'a isnat etmekle şu işarete işaret eder. Daha bu tarafa geldikçe bir haftada güneş gurub etmiyor. Daha gele gele tulu ve gurub ortasında üç saat devam ediyor. Ben Rusya'da esaretteyken böyle bir yerde bulundum. Bize yakın bir hafta güneş gurub etmeyen bir yer vardı. Seyir için oraya gidiyorlardı. Deccal'ın çıktığı vakit umum dünya işitecek olan kaydı, telgraf ve radyo halletmiştir. Kırk günde gezmesini de merkebi olan şimendifer ve tayyare halletmiştir. Eskiden bu iki kaydı muhal gören mülhitler, şimdi adi görüyorlar. Alameti kıyametten olan Ye'cüc ve Me'cüce ve sedde dair bir risalede bir derece tafsilen yazdığımdan ona havale edip şurada yalnız şunu deriz ki, eskiden Mançur, Moğol ünvanı ile içtimaat-ı beşeriyeyi zir-ü zeber eden taifeler ve Sedd-i Çini'nin yapılmasına sebebiyet verenler, kıyamete yakın yine anarşistlik gibi bir fikirle medeniyet-i beşeriyeyi zir-ü zeber edecekleri rivayetlerde vardır. Bazı mülhitler derler, bu kadar acayibi yapan ve yapacak taifeler nerede? El cevap, çekirge gibi bir afat, bir mevsimde pek çok kesretle bulunur, mevsim değiştikçe memleketi fesada veren kesretli o taifelerin hakikatları mahdut bazı fertlerde saklanıyor. Yine zamanı geldikçe emri ilahiyle o mahdut fertlerden gayet kesretli aynı fesat yine başlar. Güya onların hakikat-ı milliyetleri inceliyor, kopmuyor. Yine mevsimi geldikçe zuhur ediyor. Aynen öyle de. Bir zaman dünyayı hercümerc eden o taifeler, izni ilahiyle mevsimi geldiği vakit, aynı o taife, medeniyeti beşeriyeyi hercümerc edecekler. Fakat onların muharrikleri başka bir surette tezahür eder. La ya'lemul gaybe illallah.